Şimdi size P E S iki bin yirmi bir oynuyoruz. Konami. Konami'nin şeyi başladı. Ve dakika dakika dakika. Şimdi arkadaşlar açılıyor. Açılıyor. beş gol atarız. Uzman rakip uzmanlaşmış klasmanlar. Benim bu kadar. Muhammed Salah istiyorum, çıkmıyor. Son bir topum kaldı. Onu da birazdan son böyle atacağım onun topumu. Böyle atacağım, göstereceğim size ama şimdi değil. Bir tane açacağım ama şimdi değil çünkü param var mı? Yok. yirmi liram kaldı. yirmi lira. otuz lira kazansam yeter. Ve şimdi maça geçelim. otuz varsa otuz lira verdiyse otuz lira ve geçerse sayacak. Ama yüz sekiz yüz altmış üçe katı takıldı. Derecem düştü. Ve ve yok arkadaşlar. Başarımız yok. Ve maç klasman aksiyon maçı ve klasmanda artık Galatasaray. Rakip çok güçlü. Aleman. Şimdi yüz bir Mbappe Cruyff oynuyor. Özür dilerim. Arkadaşlar. Takımımızı ayarlıyoruz. Cruyff git, Beckham gel. Takım ayarlıyoruz. Video kesimi. Hmm. Nakata. Biz bundan sonra oynatacağız. Gülsara belki Moreno. Sonra oynatacağız biz bunu. İkinci defa oynatırız. Beckham gir oyna. Cruyff çıktı. Beckham gir oyna. Ve arkadaşlar sence kaç gol atacağımız yorumlara yazın. Ben diyorum ki bol gol, bol pozisyonlu bir maç geçer diyorum. Ve maç Puyol, Puyol, hemen geçti Varane. Varane geçti arkası Davis'e. Davis, Cristiano Ronaldo. Ronaldo hoca faul ediyor. Hoca deliriyor ya, ağlıyor ya hoca. Hoca ağlıyor ya. Hoca kardeşim ağlama artık be fakir sarı gördü. Ve oradan Ronaldo Davis. Davis, Correa, Correa. Correa mükemmel pas Beckham. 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 Cruyff onu geçemez. Beckham, Ter Stegen. Döndü. Zico. Ya Zico. Zico hemen verdi. Martinelli. Bergkamp'ı gördü. Şimdi Johan, e, Ronaldinho, Sancho, Sancho'nun pası Ronaldinho, Ronaldinho hemen pası Sancho, Sancho, Figo kapamıyor. Sancho, Sancho deniyor. Lan Sancho, Alexander Arnold, mükemmel kafa dışarı. At atamaz kalede Casillas. Kalede yani Casillas'ın vuruşu ya. Ramos, Ramos dakika on üç, Figo, Figo hemen Martinelli, Martinelli verdi mükemmel pas Mbappe. Ve Ter Stegen ağlıyor, yamuluyor, çarpılıyor. Ter Stegen korktu. Alexander Arnold, Alexander Arnold ayak koydu Ronaldo. Ramos ayak koydu. Ramos benden Fatih, kimi Ronaldinho, Ronaldinho, Ronaldinho'nun pası Sancho, Sancho, Sancho ve uzaklaştırdı. Ve benim Ramos, Ramos uzaklaştırdı. Alexander Arnold. Orta dışarı. Top dışarı gidiyor ya, orta açtılar. Mükemmel. Kaleci Casillas. Ramos, Ramos'un pası hemen geçti. Figo'ya, Figo, Martinelli, o Figo. Figo'dan pası. Alexander Arnold. Hemen geçti. Ronaldinho. Puyol. Puyol orta. Puyol'un pası. Geliyor Ronaldinho. Ve hemen kapıyor Beckenbauer. Evet. Kimi? Kimi? Kimi geçti hepsini. Benim atamam. Hocam. Hocam verirsin hocam bizim o top. Hocam ya. Dakika yirmi dokuz. elli dokuz. Ramos hemen pasını verdi Figo'ya. Figo verdi. Martinelli görmedi. Ve Davies. Alphonso Davies. Alphonso Davies. Ronaldinho. Figo. Figo. Pas. Mbappe. Hoca kaydıyoruz. Hoca kaydıyoruz. Hayır. Kaleci Ter Stegen. Alexander Arnold. Pası Sancho'ya verdi. Sancho. Busquets. Başlık çıkarır mıyız? Ramos.
Arkadaşlar oyun Partey, Ramos, Rodri, Rodri, dakika kırk bir, Martinelli, Zico, hemen pası, Mbappe son dakika, son dakika Correa, Correa, Beckham. Correa topu şey yaptı. Hemen, hemen Alphonso Davies, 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 Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Sü, Correa, Correa hoca bitirme diyorum. Hoca bitirme, bitir hoca. Hoca bizi niye Correa'dan alıp geri döndü? Hoca hoca bizi Correa'dan alıp geri döndü. Hoca bizim daha ne oldu ya? Belki gel bizim vuruşumuz Beckham paylaşalım hemen Solomon Partey'de. O da Beckham hemen geçti mi Correa'ya? Adamın sırtına çarptı. Gol yok. Bu vermedi, avantaj oynattı. Sancho, Sancho, Sancho gidiyor ki. Offside. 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 Bak nasıl sevindi, nasıl sevindi atamadı. Sevindi ama offside olduğunu duyunca. Offside atamadı, offside. Offside diyor. Rakip Maradona'yı soktu. Rakip Maradona. O da mükemmel Correa. Correa. Correa geçti mi? Allah, Alphonso Davies bende o diyor. Var mı bu diyoruz? Rakip var mı diyoruz? Puyo, Puyo. Puyo'nun soy ismi. La, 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 Lafiye falan. Sergio Busquets. Maradona mı Ramos indirir? Busquets. Cristiano Ronaldinho. Maradona. Maradona Ronaldo. Kim ya? Ronaldinho. Hemen Sancho yaptı. Sancho çalmıyor ama Ramos. Be hocam bir kaysınlar. Beckham bizim offside yok. Çocuk. Offside yok. Yok, içi açılsan offside yoktu orada. Sofia Varane. Sofia Varane. Alexander Arnold. Hı. Arkadaşlar offside niye olduğunu anlıyorum. Adam boş. Offside yok. Birdenbire sevindi. Offside değil miydi dedim ben de. Birdenbire sevindi de offside dedim ben de. Offside değil mi dedim ben de. Birdenbire nasıl sevindi ama. Aa, sevindi atarız işte diyeceksin yeter. Aa, sevindim biz atamadınız.
Oy adamın oy adam kimse Correa. Beckham. Beckham benim boş şu an ya. Var mı orada? Bir önümüze yakalarsak offside bozacak bizi bir şey yaparlarsa. Offside de olmayabilir. Fakir. Fakir Beckham. Açık yok. Offside mi? Yok offside. Offside yok. Bak offside yok. Çek aç offside yok ya. Kaç orada offside yok ki yerde. Hocam. Ronaldinho. O da offside'a döndü ama. Offside bizimkiler bozdu. Rakip anlamıyor ya futbolda. Offside neresi bilmiyor. Offside yok orada. Of of hocam biz mi kullanıyoruz artık? Değme dayağımız ya. Taç. Ben hocam ya rakip mi kullanıyor olsun? Lionel Messi. Komiklik. Puyol, Puyol, Puyol. Başlıkta çıkaramadık. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Ve Ronaldinho. Mbappe çıkarmadı arkadaşlar. Bu maç iyi olmadı. Geçelim ikinci maçımıza. Biz ikinci maçımıza geçelim. Şu ikisi yalamış. Casillas sanki bir bok yaptı. yedi gole şükredeyim ya. yedi gole ne yapayım ya? Ve bir, do ve disiplin kaydı. Abi. Sağ bekimi yapma be bunu. Sağ bekime yapma ya. Ne yapacağız şimdi biz? Cancıl oynuyor da çık. Sağ beke yapma bunu. Sağ beke yapma bunu. Oraya kaleci koyalım. Kötü oldu ya. Sağ bekime yapma onu. doksan birden fazla adam koymalıyım oraya. seksen beş koyarsak. Olmadı. Evet daha sarı ya. Boş ver, burada olsun yeter. Tamam of abi seksen yedi. seksen şeyine katı yerine onu koysak elli iki yükseltti. Hazar, Eden Hazard yerine başka bir şey koysak seksen yedi kişi neyse. Sıkıntı etme. Arkadaşlar ikinci maça geçelim. Ceza uyarı almışlar. Bizim takımdan biri, bizim takımdan biri ceza uyarı almış. Can. Joe Cancelo uzun zamandır denemiyoruz. Biraz da Joe Cancelo ile coşalım.
Varsınız. Ve o iyi rakibin takımına bak. Bir tane geçtik var orada Dest. Oy rakip çalışıyor. Sadece hiç güçsüzlüğümüz yok. Stoper Ramos biraz iş nasıl bozuyor. Dolay serbest vuruş. Şut düğmesine dokunun ve hemen ardından ekran sonuna gitti. Ve Galatasaray Arsenal'a karşı ve maç Arsenal'la rakibe verdi lan. Maç pas verdi. Ansu Fati, Ansu Fati, Ansu Fati, Fatih, offside var ya. Cruyff içi açıldı. Cruyff, Cruyff Bergkamp'a değilmiş. Bergkamp oynatmıyorum, Cruyff oynatıyorum. Videomun boyu Cruyff oynatıyorum. Ama pasına, adamın hava pasına bak, Mbappe'ye geçmez ki o ya. Ama kötü pas verdi de olsun, nasıl indirdi ya. Cruyff. Cruyff geçti mi? Hayır ya. Sinari. Odomsun. Martinelli. Mbappe'yi mi gördü? Odomsun. Yes. Wijnaldum. Wijnaldum indirdi. Faul yok Mbappe. Mbappe Cruyff. Johan Cruyff. Geçti. Pasın geçti Correa. Correa. Correa gördü. Suko gördü. Suko Mbappe gördü. Mbappe Correa. Correa Mbappe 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 atıyor. Offside yok. Mükemmel gördü. Galatasaray bir sıfır.
Şu mükemmel paslaşmamıza bak. Mükemmel paslaşmamıza bak. Vursaydım o goldü ama. Zaten ne kaysaydı, düşseydim eğer o yine penaltıydı.
Arkadaşlar Mbappe bir sıfır arıyor. Nasıl paslaştık? Kylian Mbappe nasıl paslaştık? Mbappe o, o gol benim hakkım gibi. Mbappe, Kylian Mbappe, Kylian Mbappe. Pardon. Verdi Martinelli'ye. O Johan Cruyff. Johan Cruyff geçemedi Ramos'u. Ansu Fati. Ansu Fati kafasına dışarı. Ve bu maç mükemmel. Maç mükemmel akıyor. Biraz kötüydü. Beckenbauer. Hep de Beckenbauer'dan oynuyor neredeyse. Hep bunu oynatacağım bir daha Cancelo'yu. Cancelo çok iyi oynuyor. Pakel. Ha, hocam. Bir iki alalım. Buradan bir iki de olmaz ki. Mbappe kaleci Casillas penaltı offside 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 indi. Offside tak çıktı adam. Tamam. Offside'a bakmasın ve Cancelo verdi. Correa'yı gördü. Correa hayır ya. Bu Correa'yı
Başkasını alacağım. Cucurella iyi oynamıyor ki. Partey. Orta sahaya Partey yerine de başkasını alalım ha. Cruyff, Johan Cruyff, Johan Cruyff. Paslaşacağım hadi. Arkayı gördü. Niye öyle bir şey yaptım ki şimdi ben arkadaşlar? Niye öyle bir şey yaptım ki? Adam gole gidiyor. Adam gole gidiyor. Verdim atsın diye Mbappe. Gole gidiyordu da korner olsun. Korner. Geleyim mi bak. Tarihi yazacağız. Ya. Tarih korner gol başlık gelmedi. Korner gol başlık gelmedi. Hayır, Cancelo, Cancelo çıkar. Adamsın Casillas. O arkadaş yeniyoruz. Bir sıfır zaten. E, eşik kalmayı göze alamam. Casillas gidiyor. Casillas gidiyor. Casillas. Ansu Fati. Araba. Hayır, hayır. Ansu Fati başlık gol. Gol, gol, vallahi gol. Gol, vallahi gol. Salah yaptı arkadaşlar. Salah'ını, Salah'ını gördün mü? Casillas gole gidiyordu. Casillas'la bir free kick atacağız sonra. Casillas atalım mı arkadaşlar? Bir kere atacağız sonra. Neyse arkadaşlar free kick atmaya geçelim. Free kick golümüz gelir mi? Hocam ne faul ya? Hocam
Aman bakma ya. Hocam ne faul ya? Neyse. Arkadaşlar free kick çekeceğiz. Casillas'la ilk defa. Kaptan Casillas bizim. Kaptanımız kim acaba? Ve M City yani E M U L City. M U L City yani Arsenal. İlk yarımız bir sıfır önderliğimizle bitti. İkinci yarı Mbappe'nin vuruşu rakibin takımıyla başlattı. Skinner. Skinner'ın pası. Wijnaldum. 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 Wijnaldum koşuyor Deste. Dest. Dest Martinelli. Gabriel Martinelli. Gördü. Yakınına oynadı Mbappe'nin. Mbappe yeniden Cruyff ve Skinner. Skinner hemen orada David Alaba. David Alaba. Mbappe. Hayır Van Dijk. Van Dijk. Virgil van Dijk Dest. Dest top. Lionel Messi. Lionel Supla Hopla Messi. Wijnaldum. Wijnaldum. Hmm, Boguara. Ben Korea. Cruyff. Cruyff. Johan Cruyff. Van Dijk. Courtois. Curtis. Curtis. Hmm, hayır.
Biraz maç kötü olmaya başladı. Wijnaldum eğlencesiz maç. Rakip hep kaleye dönüyor. Kaleye döndü. Lan korkak rakip ya. Evet böyle böyle kaleci böyle. Offside. Değil. Kimse offside bozdu. Offside bozdu kimse. Adamların offside'ı bozdu. Mbappe ben hazırım, ben niye attın? Hazır değilim dedi. Mbappe ben hazır değilim dedi. Rakip kapacak o zaman da yine kaptı dedi Mbappe. Ben hazır değilim, ma atmayacaktın oradan. Direkt Cruyff atacaktın dedi. Ben pas gelmeye orada alışık değildim. Ya orada şu anda sağ atmışım, alışık değildim Mbappe orada ya pas geleceğine.
Hocam, hocam bize foul ayağıma tekme atıyor. Hocam kullanalım ve de. Ya bu da rakibin kalecisi, kalesi olsaydı bir frikik alırdım ya.
Yok ya, rakibin kalesi olsaydı zaten bir frikik alırdım. Rakip Bergkamp oyuna soktu. Martinez, Martinez. Hayır ya. Best, Messi. Cancelo, Cancelo, Cancelo kaptı. Fatih, Fatih kaptı. Cruyff. Courtois ve doksandan kurtarıyor Courtois. Martinelli, Van Dijk, Hasan Skriniar, Skriniar, hemen pas Bergkamp, Bergkamp, Zico, Zico da pas, Ve Martinelli, Kroos, Ansu Fati, Bergkamp, o taşıyor. Beckham adamsın Casillas, Kralsın Casillas, Fatih. Mbappe geçti. Mbappe gidiyor. Gole gidiyor. Niye öyle bir şey yaptın dedi bu Martinelli. Gol alıştı. Lan niye öyle bir şey yaptın? Niye öyle bir şey yaptın hocam? Hocam faul ya. Hocam friki de alacaktık ya. Of, of, friki de alacaktık. Ve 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 bir sıfır önde
Dediğimizde maç bitiyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi videomuz bu kadardı. Kazandık. Şimdi size birlikte top açamıyoruz. Yan açacağız. Maalesef ki. Maalesef ki bir önceki videoda açacağız topumuzu. Önce bir şeye bakalım da. yedi bin, sekiz bin, dokuz bin, on bin, on bir, on bir bin veriyor. Şimdi açıyoruz mu bir bakalım. Açamıyorsak canımız sağ olsun. Açamıyoruz. Önce belki şey açarız. beş, beş, on, on veriyorsa hmm, hesaplayalım. on bin Minecraft ve donat yani. on altı binimiz var. Bir sonraki videoda açarız belki arkadaşlar. Videomuz bu kadar.